Gaziantep'te son günlerde etkisini artıran aşırı sıcaklar şehirdeki yaşamı olumsuz etkilemeye devam ediyor. Termometrelerin kırk dereceyi gösterdiği bu günlerde Gaziantep'li vatandaşlar serinlemek için çeşitli yollar arayışında. Sıcaktan bunalan birçok kişi gölge yerlerde dinlenmeyi tercih ederken bazıları ise yüzlerini serinletmek için sokak çeşmelerine yöneliyor. Sıcak havanın etkisini biraz olsun hafifletmek isteyenlerse soğuk içecekler tüketerek ve dondurma yiyerek serinlemeye çalışıyor. Ancak aşırı sıcakların etkisiyle serinleme ihtiyacı duyan çocuklar tehlikeli olmasına rağmen akarsulara giriyor. Yetkililer bu tür davranışların büyük risk taşıdığı konusunda uyarılarda bulunsa da çocuklar serinlemek için bu riskli yolu seçmeye devam ediyor.
Abi! Abi! Abi sıcaklık geldi buraya.